Aleyhissalatü vesselam şunu bize bildirir. Müsned Ahmed bin Hanbel'de geçen bir hadiste, kullara Allah Teala isyan etmelerine rağmen Allah isyan eden bu kullara o kulların istedikleri ve sevdikleri nimetleri veriyorsa, verdiğini görürseniz, kul bir takım nimetleri seviyor, isyan etmesine rağmen Allah tarafından bu kullara, bu toplumlara nimetlerin verildiğini görürseniz eğer, bilin ki Allah'ın verdiği bu nimetler o kulları cehenneme doğru yaklaştırmaktan başka bir anlam taşımaz. Tekrar ifade edeyim. Kullar isyan etmelerine rağmen, Allah'ın yasalarına itaat etmemelerine rağmen, eğer Allah buna rağmen onlara nimet veriyorsa, işleri tam tıkırındaysa, nimetlerin içerisinde yüzüyorlarsa, bu toplumun Allah tarafından cehenneme doğru, felakete doğru sürüklendiğini bilin der aleyhissalatü vesselam ve sonra En'am suresinin bu kırk dördüncü ayetini okur. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. Ne zaman ki hatırlatılan uyarıları kulak ardı ettiler, unuttular. Derken onlara bütün nimetlerin kapısını açtık. Şımarınca da ansızın onları yakalayıverdik ayetini de bu sözü söyledikten sonra aleyhissalatü vesselam bize haber verir ve anlatır. Bu ayetin ne anlama geldiğini Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle tespit eder. Onun için isyanın olduğu bir toplumda, bu toplum burası başka bir yer olabilir, bilmem. İsyanın olduğu bir toplumda, Allah'ın dininin yaşanmadığı bir toplumda, Allah'ın hükümlerinin ayak altı edildiği bir toplumda, eğer Allah nimet gönderiyorsa, o toplumun felakete ve de sonuç itibariyle cehenneme doğru gittiğini bilin. Hayra alamet değildir bu. Bu Allah'ın sürekli tekrar eden yasasıdır.